Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fındıklı soğuk baklava hazırlayacağım. Malzemelerimiz: bir tane yumurta, bir çay bardağı su, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Bütün malzemeyi karıştıralım. Unu ilave edelim, hamuru yoğuralım. 7 su bardağı un kullandım. Un kaliteye göre değişebilir. Unu azar azar ekleyelim. Mutlaka baklavalık un kullanalım. Unumuz ne kadar kaliteli olursa baklavamız o kadar güzel açılır. Hamuru çok güzel yoğuralım. Hamuru güzel yoğurduktan sonra ikiye bölelim. Bir ceviz büyüklüğünde beze yapalım. Bezeleri daha küçük yapabilirsiniz. Bezeleri nişastaya bulayalım. Bir tabak büyüklüğünden açalım. Bezeleri hepsini bu şekilde açtıktan sonra bir tepsiye dizelim. Aralarında buzdolabı poşeti koyalım birbirine yapışmaması için. En az 2 saat buzdolapta dinlenmeye bırakalım. Başka bir poşete geçirelim. Hamurumuz ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılır. Açarken mutlaka bol nişasta sürelim.
Oklavamız ne kadar kalın olursa o kadar güzel yufkamız açılır. Bakın çok güzel açılıyor. Yufkamız incecik oldu. 8 tane yufka açtım. Başka bir oklavaya saralım. Bir sofra bezinin içine koyalım kurumaması için. Ben bu şekilde yaptım, daha kolay oluyor. Tek tek de yapabilirsiniz. Yufkalarımızı masaya serelim. Bu şekilde daha kolay oldu. Ortasına tepsiye yerleştirelim. Kenarları keselim. Yufkayı tepsiye serelim. Tereyağı, sıvı yağ karıştırdım. Aralarına sürelim. Bu şekilde tatlımız çok güzel kabarıyor. İnşallah bu tarifi beğenirsiniz arkadaşlar. Aralarına fındık ekleyelim. Ceviz olabilir, fındık olabilir. Fındık daha güzel oldu. 8 tane daha yufka açtım. Tepsiyi ortasına yerleştirelim. Tekrardan kenarları keselim.
Tatlımız bitti. Kenarları düzeltelim. Keselim. Ben bu şekilde kestim. Daha büyük kesebilirsiniz. Tereyağı, sıvı yağ karıştırdım. Yağımız çok sıcak da değil, çok soğuk da değil. 180 derece fırına ısıttım. Tam 1 saat fırında pişirdim. Şerbeti hazırlayalım. 3 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su ilave edelim. 2 damla limon üstüne damlatalım, karıştıralım. Şeker eriyene kadar kaynatalım. 4 su bardağı süt ilave edelim. Bir tane vanilya ilave ettikten sonra karıştıralım. Şerbetimiz soğuk, tatlımız ılık. Tatlımız çok güzel kızardı. Ne kadar güzel pişirirsiniz tatlımız o kadar güzel olur. Şerbeti ekleyelim. İnşallah bu tarifi beğenirsiniz arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.